Irak ordusu Kerkük'e operasyon başlattı. Peşmerge ağlayarak kaçtı. Kentteki Barzani posterleri ve bayrakları indirildi. Yerine Irak ve Türkmen bayrakları çekildi. Bağdat hükümetinin bölgesel yönetime başta Türkmen kenti Kerkük olmak üzere işgal ettiği bölgelerden çekilmesi için verdiği 48 saatlik süre gece yarısı doldu. Barzani ısrarından vazgeçmeyince Irak ordusuyla federal polis gücü tank ve ağır silahlarla harekete geçti. Barzani peşmergeye ateş açılırsa karşılık verilmesini emretti. Irak Türkmen Cephesi lideri Erşat Salihi bu kritik süreçte Türkmenlerden kendilerini korumalarını istedi.
Al silahı elve, dur çantada, dur kapıda, korkma.
Irak ordusu Kerkük'e güneyden iki koldan harekat başlattı. Peşmerge'ye yardım için halkı silahlanmaya çağıran eski Kerkük valisi Necmettin Kerimi kenti ilk terk edenler arasında yer aldı. Irak ordusu çok hızlı hareket etti. Peşmerge çok sayıda kayıp verdi. Barzani'nin peşmergeleri kaçmaya başladı. Irak ordusu Tuzhurmatu ve Taze Hurmatu'dan sonra kısa sürede stratejik Keyvan askeri üssü Kerkük Havalimanı ile petrol bölgelerinde kontrolü sağladı. Peşmerge'deki panik ve çözülme iyice büyüdü. Askerler ele geçirdiği noktalarda Kürt yönetim bayraklarını indirdi. Türkmenler de sokaklara indi ve KDP binalarını ele geçirdi. Türkmen bayrakları dikildi. Destek için kente PKK'lı teröristler gönderildi. Bazı noktalarda mevzi alsalar da fazla direnemedi, onlar da kaçtı.